Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Kanalımda Bekir Ağa videosu. Evet arkadaşlar. Kanalımızda bugün Color Hop diye bir oyun oynayacağız. 3'te. Evet arkadaşlar. Oyun yüklensin. Ben bu oyunu oynamıştım. Yani kötü müyüm, iyi miyim? Sizler bu oyunu oynuyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Evet. Evet. Arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kardeşim de yanımda.
Mert abim de burada. Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Arkadaşlar bu like atmak istiyorsanız like atın arkadaşlar. Minecraft oynasın abim. Orada Minecraft oynasın yani Mert abi.
Ya öldük ya. Bıktık ya.
Ya abi öldük ya. Tam orada ölür mü ya?
Evet arkadaşlar, Minecraft bir tane oynamıştık. Biz Minecraft, yani ismini söyleyebilirim ama şimdi söylemiyorum. Arkadaşlar evet, başlıyoruz. Play again. Again. Evet arkadaşlar. Başladık. Evet. Ya o futbol videom çok kötüydü ve de düştüm. Futbol deyince düştüm. Bu oyuna futbol deyince ölüyor.
Doritos paketlerinde PlayStation 5 kazanma şansı.
Ya hep reklam çıkıyor.
Paketlerdeki şifreyi kazandırıyor ya da
Arkadaşlar bu like atmayı istiyorsanız bu tane basmayı unutmayın. Bu Minecraft oynayın. Güzel güzel ben bunu Minecraft'ın şimdi fakirini istiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar zengin fakir ben sevmiyorum. O yüzden çekmem.
Ben de çekeyim. Ben şimdi fakir çekeyim arkadaşlar. Tek çekeyim yani.
Arkadaşlar evet. Güzel gidiyor.
Ver abi ben de alayım mı?
Evet arkadaşlar.
Ha, abi ben de alayım mı?
Evet. Videomuz buraya kadardı. Başka videolarda görüşürüz. Bye bye.